Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 1 Aralık 2022 Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Süper Loto Aralık ayı boyunca diğer tüm aylar için YouTube kanalımızda Salı, Perşembe ve Pazar günleri günler değişmediği sürece 20.30'dan sonra anında takip edebilirsiniz. Şanslı 6 adet numaramız küçükten büyüğe şu şekilde sıralanıyor. 3, 5, 35, 57, 58, 60. Bunlar bizim şanslı 6 adet numaramız. Eğer bu şanslı 6 adet numaradan 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünün ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli 4 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması oynayabilirsiniz. Eğer bu çekilişte bir ikramiye kazandıysanız kaç ikramiye kazandığınızı öğrenmek için millipiyangoonline.com'un sonuçlar bölümünü ziyaret edebilir. Kaç ikramiye kazandıysanız buradan öğrenebilir, sorgulamasını da gerçekleştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi ekranda gözüken sayılar Süper Loto'da çıkan talihli numaralar. Bu talihli numaraların, yani siz eğer bu şekilde bu talihli numaralardan bir tanesini bildiyseniz, yani iki tane bildiyseniz kaç ikramiye kazandığınızı öğrenmek için millipiyangoonline.com'un sonuçlar bölümünü ziyaret edebilir. Kaç ikramiye kazandıysanız buradan öğrenebilir, sorgulamasını da kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Yarın saat 20'de 10 numara, cumartesi 21.30'da Çılgın Sayısal Loto, pazar 20'de Şans Topu, 21.30'da ise tekrardan Süper Loto çekiliş sonucuyla karşınızda olacağız. Umarım bu çekilişte istediğiniz numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.